Herkese selamlar. Biz şu an Polonya, Krakow'a geldik. Hostel eşyalarımızı bıraktık ve kendimizi dışarı attık. Yani geliş yolunu falan çekemedim. Şu an başlıyorum videoya. Çünkü gerçekten ne uyanabilmiştim ne de çekecek takatim ve dermanım vardı. O yüzden şimdi şu kalemsi şeyle Krakow, Polonya serisine başlıyoruz. Pusulası Dünya Polonya'da. Şu gördüğünüz kapı Florian Gate olarak geçiyor arkadaşlar. Onun arkasında da Barbakan Castle sallıyor olabilirim. Öyle bir şey var. Bu kapının altından şehre giriş yapıyorsunuz. Buradan şöyle bu cadde boyunca ilerlediğiniz zaman şimdi Avrupa'nın en büyük meydanlarından biri olan meydana doğru ilerliyoruz.
Gerçekten çok sakin değil mi ya? Yine de sakin. Meydanı bile sakin yani. Arkadaşlar az önce bahsettiğim Avrupa'nın en eski ve en büyük meydanlarından dediğim meydana geldik şu an. Yani her yerde olduğu gibi Hard Rock Cafe yine baş köşede almış yerini. Yanında da Zara var. Bu Mary Bazilikası diye geçiyor. Ve hikayesini zaten anlatıyor olacağım size. Böyle hakkında farklı farklı hikayeler var. Onları konuşuyor oluruz. Hikayesinden bahsedeceğim size. İnternette yazan bilgilere göre burayı kral iki oğluna yaptırıyor. Yani hanginiz daha güzel yapacaksanız, daha doğrusu şöyle pardon. Kral burayı iki kişiye sanırım veriyor. İki kuleyi ayrı iki kişi yapıyor. Abi kardeşler bunlar. Ve işte daha iyi yapan kralın kızıyla mı evleniyor? Öyle bir şey oluyor. İşte her neyse farklı hikayeler var. Ve sonuç olarak şu daha uzun olanı sanırım küçük kardeş yapıyor ve abisi kardeşini öldürüyor gibi bir hikayesi var buranın, yanlış hatırlamıyorsam. Hatta sonra abisi kendini o kılıçla, kendi kılıcıyla da buranın tepesinde de kendini öldürüyor sonrasında. O kılıç da bu meydanda zaten, birazdan size gösteriyor olurum. Böyle o yüzden iki farklı kule görüyorsunuz şu an. İki farklı mimariye sahip. Hikayesi de böyle, internette daha detaylı bilgileri mevcut arkadaşlar. Şu anda da hemen şöyle hızlı bir dönüş yapıyorum. Rathaus'un içine giriyoruz. Yani içine derken Rathaus'un içinde bir böyle kapalı çarşımsı bir mekan var. Şöyle hediyelik eşyalar, bilmem neler.
Rathaus Torun diye geçiyor. Rathaus Kulesi. Saat Kulesi aslında. Şöyle şuradan devam edebiliriz. Ne?
Aynen. Wawel Kraliyet Kalesi diyor. Zamek Castle, Katedral, Katedrali.
Ha, kuleler var.
Böyle bayağı büyük bir alan aslında baktığın zaman. Sağdan da devam edilebiliyor. Şuradan kapıdan girelim biz. Wawel Kalesi'ne geldik ve biletlerimizi aldık. 8 zloty ücreti öğrenci için. Arkadaşlar Wawel Kalesi'nde en üst kata doğru böyle çıktık. Şurada bir çan. Çanın olduğu bir yer var ama kütükleri görüyor musunuz? Hala, hala ve hala eskiden kalma. Yani şöyle dar dar yerlerden geçiyoruz. Şuradan bir insan geçemez. Ama geçmeye çalışıyoruz. Şöyle ahşap kütükler hala. Ve çok fazla kat çıktık yani. Bakın üste doğru da daha çıkıyor ama oralara kapalı. Devam ediyoruz. İçeride çekmek yasak. Wawel Kalesi'nin içindeyiz arkadaşlar. Şöyle de göstereyim size. Saat 5'te kapanıyor. O yüzden biraz acele ediyoruz. O içeri kısımda, katedralin içinde çekemedim çünkü yasaktı görüntü almak. O yüzden o kısımlar bende kalacak. Benim hafızamda. Arkadaşlar ters ışık olmasına rağmen renklerin güzelliğini görüyor musunuz? Şuralar.
Arkadaşlar gezdiğimiz Wawel Kalesi'ni görüyorsunuz şu an. Solda da böyle işte belli başkentlere ne kadar kilometre uzaklıkta olduğumuz yazıyor. Arkadaşlar Kazimierz bölgesi olabilir, tam emin değilim. Niye yanlış söylüyor olabilirim. Krakow'un o bölgesine geldik. Eski bir bölgesi bence burası şu an Krakow'un.
Allah.
Çünkü evler falan böyle bayağı savaştan kalma gibi duruyor. Hepsi çok çok eski. Çok çok tarihi. Burası da bu bölgenin muhtemelen meydanı gibi düşünüyorum.
Şimdi yöresel tatlarını denemeye geldik Polonya'nın. Şöyle geçerken bir yer bulduk ve önü aşırı kalabalık, aşırı sıra vardı. Demek ki güzel ve lezzetli bir yer diye düşündük. Sokak lezzeti olarak burada bunu denemeye geldik. Şu solda yazan Zapiekanki <laughs> olarak yazan var ya, onu deniyoruz şu an. Böyle ekmek üzeri, yani yarım ekmek gibi böyle bir ekmek düşün, uzun ekmek. O ekmeğin üzerine böyle çeşitli, şu menüde gördüğünüz gibi aslında çok fazla çeşidi var. Ben sebzeli olanını deniyorum. Burada da böyle bir sürü çeşitli soslu falan, böyle soslarınızı da seçebiliyorsunuz. 14 zloty galiba. Aynen, benim aldığım 5 numara 14 zloty verdim. Yani 2,5-3 euroya falan tekabül ediyor. Çevirdiğinizde de. Bakın bu meydanda da böyle hep böyle yiyecek yerleri var. Akşam olduğu için tabii birazcık sakin ve sessiz ama güzel. Bakalım beğenecek miyiz? Şu an kahve molasındayız. Yemeğimizi yedik ve kahveye geldik ve inanılmaz bir kafedeyiz. Anlatamam, anlatamam. Çok tatlı. Güzel denk geldik.
Adı neydi?
Kafenin adı mı? Kafenin adı bu.
Nie, bo ja akurat też sobie z tym nie radziłam, tylko ja
Auschwitz. Şu an Krakow'da bir kafeye geldik kahve içmeye ve konsepte bakar mısınız? Şu an tuvaletteyim, lavabodayım, ellerimi yıkamaya geldim ve Harry Potter müziği çalıyor hem de aynı zamanda. Kapıya bakın. Ve kafe aşırı güzel. Yani dışarıyı da çekeceğim çıkarken. Şu an kahve içtiğim için çekemiyorum ama kapıyı açıyorum ve bakın kapıyı açınca neler bekliyor bizi. Arkadaşlar böyle bir tuvalet olabildiğine inanabiliyor musunuz? Çok garip. Müziği de duyuyor musunuz aynı zamanda? Neyse. Şöyle göstereyim.
Herkese selam. Şu an Polonya'nın yöresel yemeklerinden biri olan Ruski'yi denemeye geldik. Diğer adı pierogarnia. Piero. Ne bilebilsem. Böyle patatesli, peynirli, soğanlı, bizim mantıya benzeyen bir biraz daha büyük ama çok fazla büyük. İşte bir sosla servis edilen Polonya'ya özgü bir yemek. Şu an onu deneyeceğiz. Çok tatlı böyle homemade şekilde burada yapılan, ev yapımı olan Provaz söyleyemeyeceğim. Neyse, bunu mekanın adının altı yazıyor olacak. Orada deniyoruz şu an. İçerisi çok tatlı, çok traditional, bayağı böyle geleneksel bir yer ve çok kalabalık. Boş masa yok. Şimdi gelince size yedikten sonra da tadının nasıl olduğunu, beğenip beğenmediğimizi söyleyeceğim. Dün de diğerini de, dün değil. Aynen dün de diğer geleneksel yemeği denemiştik. Bugün de sıra bunda. Bekliyoruz. Çok acıktım bu arada. Heyecanla bekliyorum. Bakalım. Bakalım nasıl olacak tadı. Ayrıca bir de geleneksel bir çorbası var. Pancar çorbası mıydı?
Evet.
Pancar çorbası var. Ama ben böyle değişik tatlara açık olmadığım için maalesef bunu içemiyorum. Bu arada Ruski'nin de en küçük 9 parçalık olan menüsünün fiyatı Sulu. Birazdan gelince paylaşacağım size. Mekanı göstereyim size biraz. Şöyle. Size şöyle aslında menü fiyatlarını da gösterebilirim. Şurada en üstte bizim aldığımız ruski. Aşağı doğru böyle devam ediyor. Şurada çorbanın fiyatlarını görüyorsunuz. Maalesef tatlı kalmamış. Aslında tatlı denemek istedim ama yok. Burada da içecekleri görüyorsunuz. Şurada da az önce bahsettiğim borş çorbası var. Şu an Ali içiyor.
Ya sana da kaşık alsaydım ya. Sen de baksaydın şuna.
Nasıl tadı?
Kaşık alsana. Çok farklı ya. Daha az bir şey içebildim.
Çok mu sıcak?
Aslında güzel ha.
Güzel mi? İçinde parça bir şey yok değil mi?
Yok yok yok, su su.
Öyle sıvı.
Bildiğin pancar suyu gibi. Ama ekşimsi değil, tatlı bir pancar.
Neyse biz gelince size Ruski'yi de çekiyor olacağız. Arkadaşlar şu an geldi Ruski. Şöyle göründüğü üzere ben sosları tabii ki nasıl bir tadı olduğu için sos söylemedim bilmediğim için. Şimdi böyle deneyeceğim size. Hatta birlikte şey açıkken deneyeyim bir tanesini. Bunu çatalla nasıl keseceksem atıyorum şu an. Arkadaşlar şu an deniyorum Ruski'yi. Ve böyle içinde peynir, patates ve onların sanırım yöresel bir peyniri var.
Kötü bir yere oturdum ben ya.
Söyleyemedim. Peynir ve patates var, bir de soğan var. <laughs> Söyleyemedim, kafam karıştı. O sırada biri konuştu arkadan. Böyle bizim mantıya benziyor, hatta direkt mantı. Ama güzel bir tat geliyor ağza, yani hoşuma gitti. Hamuru falan daha yumuşak.
Thank you.
O yüzden güzel, beğendim. Geçerli not aldı benden. Böyle bir yoğurtlu bir sos olsa aslında hiç fena olmazdı. Belki sos arasında vardır ama biz riske atmak istemedik.
Tabak çatlamış lan.
Öyle başarılı.
Tahta tabağı vermişler.
Ruski'ye ben şimdi dönüyorum. Hoşçakalın. Arkadaşlar bitirdim. Bitirdim bakın. Bakın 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 bakın. Arkadaşlar şimdi bitirdik Ruski'yi. Güzel. Yani ben beğendim öncelikle. Bunu ben yerim. Çünkü içinde patates var, peynir var. Yani hani beni rahatsız edecek herhangi gibi bir şey yok. Çok böyle hani patatesli mantı diyebiliriz aslında. Annemin yaptığı, hatta yapmadığı, benim istediğim ama annemin patatesli yapmadığı, kıymalı yaptığı <laughs> sadece. Ve ben sürekli patatesli istememe rağmen yapmadığı mantı. Şimdi izleyince annem üzülecek ama gelince yapar. Yani ben dönünce yapar. Yaparız beraber. Güzel, ben beğendim. Böyle bir tatlı bir tat geliyor. O hoş ama biraz yağlı benim için yani. Normali budur muhtemelen de benden ötürü olabilir. Ama beğendim, başarılı. Üzmedi bizi, mutlu etti. Ruski yiyin. Özellikle burayı da öneriyorum. Burada yiyin. Burayı da bana Nisa önermişti. Daha önce Münster'de Erasmus yapan arkadaşım.
Nisa'ya da buradan teşekkürler, sevgiler, selamlar, iyi akşamlar herkese.